Balık, balık. Ay ay.
<gasps> Alive, dikkat et, suya düşecektin. Merhaba, benim adım Alisa. Peki Niloya nerede biliyor musun?
Heyo, ben buradayım. Ay, ben buradayım Alisa. Kaydıraktan kaydım. Çok eğleniyorum.
Ağlama Alive. <gasps> Niloya, sen ne yaptın? Bütün balıkları kaçırdın.
Ama ben isteyerek yapmadım ki. Peki şimdi ne yapalım?
Benim bir tane fikrim var Niloya. Bence oltayla balıkları tutabiliriz. Alive, bu senin oltan. Bununla bir balıkları tutmaya çalış bakalım.
Balık, balık.
Niloya, bu da senin için olta. Sen de bununla balık tutabilirsin.
Alisa, neden balık gelmiyor?
Biraz yem atarsak o zaman balıklar gelir.
Balık, balık, balık tuttum.
Niloya, balığı kovaya koymalısın.
Aa, tamam, hemen koyuyorum. Balık, balık, <laughs> balık. Balık yok.
Üzülme Alive, bir daha deneyebilirsin.
Aa, tuttum balığı. Bu balığı da kovaya koyayım.
Alive bak, Niloya bir, iki tane balık tutmuş.
<laughs> Balık yok. <laughs>
Baksana, Alive balık tutamıyor oltayla. Sence ne yapabiliriz? Alive'a balık süzgeci verelim ve o süzgeçle balık tutsun. Al bakalım Alive, bir de bu şekilde balık tutmayı dene.
Balık, balık.
Gördün mü? Alive balık tutmuş. Hadi bu balığı da kovaya koyalım. Bakalım bu sefer kaç tane balık tutmuş Alive? 1, 2. 2 balık tutmuşsun Alive.
<laughs> Balık, balık. <laughs>
Bakalım bu sefer kaç tane tutmuş? 1, 2 ve 3. Bu sefer tam 3 tane balık tutmuş.
Alive, bir bakayım kaç tane balık tutmuşsun? Aa, ne kadar çok balık var burada. Balık tuttum, balık tuttum. Alisa, bu kova bu balıklar için çok küçük değil mi? Bence burada çok sıkışıklar.
Evet Niloya, haklısın. Bu kova bu balıklar için çok küçük. Daha önce kocaman bir havuzda yüzüyorlardı.
Alisa, balıkları o zaman geri sayalım.
Ben balıklarımı havuza geri salacağım.
Haydi yüzün balıklar. Alive de kendi balıklarını havuza bıraksın.
Çok iyi fikir Niloya. Hadi Alive, senin balıklarını da bırakalım. Aferin size çocuklar. Ben de size ödül olarak özel balıklı şekerlerden yapacağım.
Balık şeker, balık şeker, balık şeker, balık şeker.
Bak ne kadar güzel mutfağım var, gördün mü? Bak içinde ne var? Mor, sarı, yeşil, turuncu, mavi, oyun hamuru. Bu da balık şeker yapmak için balık şekli. Alive, peki sen ne renk şeker istersin?
Mor, mor.
Hadi o zaman sana mor şeker yapalım. Şimdi şekerimizi yapalım. Evet, şekerimiz hazır. Bak ne kadar güzel oldu. Şekerimizi takalım çubuğumuza ve işte balık lollipop. Al bakalım Alive.
<laughs> Nyam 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 nyam. Ay, balık şeker. Nyam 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 nyam. Alisa, ben de mavi istiyorum, mavi.
Tabii ki Niloya. Hadi sana da mavi balık şeker yapalım.
Biraz da süsleyelim. Al bakalım Niloya, bu da senin şekerin.
Nyam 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 nyam. Çok lezzetli. Çok teşekkür ederim Alisa. Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun Niloya, afiyet olsun Alive. Sen videomuzu beğendin mi? Beğendiysen kanalımıza üye ol, like yap ve bir sonraki videolarımızda görüşürüz.